He orada kalsın sonra kim alıyor?
Kalsın diyor. Telefonun tableti parçalarını bulabileceğim mi onu bilmiyoruz daha.
Oo şurada. La geri dönün. Neden geliyorsunuz?
Canım çekti.
Yesim geldi şunu.
Oha. Anam.
Osman onlar <laughs> evet Eymen doğru söylüyor.
Bir şey deneyeceğim çantaya atayım mı?
Hem de bir sürü bakteri. Hmm.
Oğlum sen her şeyi yiyorsun. Domuz sesi çıkartıyor.
Seni diyeceğim.
Lan.
Telefonunu da yap.
Şuna bak kanka bir saniye.
Wow. Ha?
Sen ışıtmıyorsun.
Benim ışığım.
Bruh.
Işık yiyorum. Yemek yiyorum sonra da ışık yiyorum. Aa, bunlar birazcık slime.
Aynen.
Osman bunlar slime slime ya. Yiyelim.
Mıncık mıncık aynen.
Hmm.
Kanka şuranın devamı var mıdır ki çok merak ettim şu an.
He bak ne diyor burada.
Ne hayat dışı atıyorum ben. Şuraya.